Cenneti meleklere ve serçelere terk eden kadın Janya. Yeryüzünün ayetleri vardır. Sığmaz öyle her kitaba ve her derviş okumaz sırrını. Mesela Janya, taşların bilmediğimiz yüzü günahımıza şahit olur. Ki o taşlar ömrün karşılığıdır. Gayba tapınıyoruz sonuçta berrak suyum. Öyle her kelam kutsamaz bizi bilesin. Ey Janyam, ey kuruyan denizim, bencilliğimi bağışla. İsyanım sana değil, cennetten kovulan Adem'edir. Günde beş vakit secde ederim aşkına. Bırak duada birleşsin ellerimiz. Ağzıma kadar susuyorum sana. Çünkü birazdan yokluğundan şeytanlar ilahiye başlar mezarımda.